Nadide bulunabilecek ozanlarından, aşıklarından, halk aşığı ve hak aşığı Aşık Şenlik'in O dönemde, o 46 yıllık işgal döneminde Rus neçelliğin karşısına geçip de kahramanca haykırdığı 93 koçaklamasını okumak istiyorum.
Allah rahmet eylesin. Buyur hocam, buyur.
Bir fon verebiliyor muyuz?
Evet.
Sedat? Ehli İslam olan işitsin bilsin, can sağ iken yurt vermeyiz düşmana. İsterse Uruset ne ki var gelsin, can sağ iken yurt vermeyiz düşmana. Kuşanın kılıncı, giyinin donu, kavga bulutları sardı her yanı. Doğdu koç yiğidin şan alma günü, can sağ iken yurt vermeyiz düşmana. Asker olan bölük bölük bölünür. Sandınız mı Kars kalesi alınır? Bozatlar üstünde kılıç çalınır. Can sağ iken yurt vermeyiz düşmana. Hele Al Osman'ın görmemiş zorun, din gayreti olan tedarik görün. At tepin, baş kesin, kazağı kırın, can sağ iken yurt vermeyiz düşmana. Beni Asfer'dir bilin Urus'un aslı, orman yabanisi, balıkçı nesli. Hınzır sürüsüne dalıp kurt misli, can sağ iken yurt vermeyiz düşmana. Şenlik, ne durursuz atlara binin, sıyra kılıç düşman üstüne dönün. Artacaktır şanı bu Al Osman'ın, can sağ iken yurt vermeyiz düşmana. Allah'tan rahmet diliyorum rahmetli Şenlik'i babaya.
Mekanları cennet olsun.